Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve dördüncü koşu ikinci altılı Ganyan'ın ilk ayağı başladı sayın yarışseverler. Koşunun liderliğini 5 numaralı Yılmaz Hoca aldı. Bir boy kadar fark yaptı. 1 numaralı Baba Kıvırcık hemen atak yaptı. İkinciliğe girdi. Bu safkanların dışında da 4 numaralı Ustaoğlu geldi. Onların 1,5 boy kadar gerisinde 11 numaralı Memo Can'dır. Onun 1,5 boy gerisinde 2 numaralı Feridun abi. Daha sonra 1 boy geride içeride 6 numaralı Kale Barajı. 2 boy geride iç kulvarda 7 numaralı Taşeron, hemen dışında 3 numaralı Yamaç Bey'i. 2 boy gerilerinde 10 numaralı Hattat 1200'den çıkıldı. 2,5 boy kadar geride 8 numaralı Büyük Kale. Hemen dışında 9 numaralı Küçük Demir Kırım. 3 boy geride 12 numaralı 6. sırasıyla 1000 metre start yerinden çıkıldı. 5 numaralı Yılmaz Hoca'nın bir boy farklı liderliği sürüyor. 11 numaralı Memo Candır ikinciliğe girdi. 2 boy geride üçüncülükte 1 numaralı Baba Kıvırcık. Yarım boy gerisinde 6 numaralı Kale Barajı 4. sırada. Bu safkanların bir boy gerisinde 2 numaralı Feridun abi. Daha sonra bariyer dibinde 7 numaralı Taşeron. Taşeron'un bir boy gerisinde 3 numaralı Yamaç Bey. En dışta 4 numaralı Ustaoğlu. Bariyer dibinde 10 numaralı Hattat. 2 boy geride 9 numaralı Küçük Demir Kırım. Daha sonra bir boy geride 8 numaralı Büyük Kale sırasıyla atlar son 600 metreye girdi. Liderlik 5 numaralı Yılmaz Hoca'da. İkincilikte 11 numaralı Memo Candır. Üçüncülükte bir boy geride 1 numaralı Baba Kıvırcık, hemen dışında 6 numaralı Kale Barajı, içeride de 7 numaralı Taşeron, en dış kulvarda 2 numaralı Feridun abi ve yanında içinde 10 numaralı Hattat sırasıyla düzlükte safkanlar son 400 metreye girildi. İç kulvara yakın Yılmaz Hoca, orta kulvardan 6 numaralı Kale Barajı geldi, yakaladı. Liderliği ondan almayı başardı. Daha geriden dışarıdan 3 numaralı Yamaç Bey'in, ortalardan Taşeron'un, Hattat'ın çabaları var ancak 6 numaralı Kale Barajı 1,5 boy farklı lider bariyer dibinden Yılmaz Hoca'nın, geriden Taşeron'un, Yamaç Bey'in, Baba Kıvırcık'ın, Büyük Kale'nin çabaları var ve koşunun son metrelerinde 6 numaralı Kale Barajı önde ve kazanıyor. 5 numaralı Yılmaz Hoca ikinci oldu. 7 numaralı Taşeron koşuyu üçüncü olarak tamamladı. 1 numaralı Baba Kıvırcık, 8 numaralı Büyük Kale ve 3 numaralı Yamaç Bey de dördüncülük için son çizgiyi beraber geçtiler. 6 numaralı Kale Barajı Vedat Abiş'le kazandı.